Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Jilet abiniz. 10.000 liralık bir bakiye ile oyuna başladık. Minimumum 5000, yani 2 oyun kaybedersem oyundan kalkıp gideceğim. Maksimum 20.000 lira yapınca yine oyunu terk edeceğim arkadaşlar. Bakalım o şans bizden yana olacak mı? Ya hak dedik. Oyunumuza başladık. Dörtlü. Kötü değil. Kötü değil. Ver bakalım bize. 14. Kalacağım. Kart istemeyeceğim. Adam blackjack yaptı. Adam blackjack yaptı bize. 14 verdi. Kötü değil. Güzel. Güzel. Hadi bakalım. Kendini patlatacak eminim. Güzel. 15'te kal oğlum. İstemem. 12, 22, 15, 16, 23. Güzel. Bu şekilde devam edeceğiz. Hadi bakalım. Ya hak deyip ikinci oyunumuza başlayalım. Haydi bakalım. 2500 liralık bir oyuna devam edeceğim. Haydi bakalım. Ya hak dedik, oyunumuza başladık. Onlu güzel. Kötü değil. Kendine küçük al. Kız aldı. Ver bir as. 4. Düşünüyorum, düşünüyorum. İstemiyorum. İçimden bir his. Kurpiyerin kendini patlatacağını düşünüyor. Alsaymışız as gelecekmiş. Güzel bir kart olurmuş. Bakalım neler olacak. Beni patlattı. Neyse. Başlangıç noktamıza geri dönmüş olduk. Haydi bakalım ya hak diyelim. Üçüncü oyunumuza devam edelim. Haydi bize şans getir. Hadi kurpiyer. Haydi bakalım. Ya hak dedik, oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Oynadığım güvenli siteyi yorumlar kısmına sabitliyorum. Papazımız geldi. Güzel. Güzel. Kendine 5 aldı. Çok güzel. Ver bakalım bize bir renkli daha. 17. Kalacağım. Haydi bakalım. Ya hak dedik. Sonumuz ne olacak? Diego'ya ver bir onlu ya da bir as ver. Hadi bakalım. 6, 15. Kal Diego.
Evet. Ver adama bir renkli. Jileti verdin adama. Tamam. 10 yaptın. Kötü oldu. Beni patlatacak. Ah ah ah. Mahvettin beni kurpiyer. Haydi bakalım ya hak diyelim. Bir sonraki oyunumuza kaldığımız yerden devam edelim. Haydi bakalım. Jilet gibi giyinmem lazım arkadaşlar. Dur oğlum. Haydi bakalım. Ya hak dedik, kaldığımız yerden oyunumuza devam ediyoruz. Bakalım ne verecek? Onlu verdi, güzel. Kendine küçük al. Evet. Şimdi bir tane as ver abine, Blackjack. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Şaka istemiyorum ya. En fazla berabere kalırız. İstemiyorum. Hadi bakalım. Hadi güzelim. Son oyunumuz mu? 7. Onlu açar şimdi. 17 yaptı. Alsaydım patlayacaktım. Yine değişen bir şey olmayacaktı. Arkadaşlar kasayı 5000'de bırakacağımı söylemiştim. 4 dakikalık kısa bir video oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın. Instagram sayfasını yeni oluşturdum. Oradan da takipte kalın. Ek olarak arkadaşlar oynadığım güvenli siteyi yorumlar kısmına sabitliyorum. Yorumlarınız benim için önemli. Olumlu ya da olumsuz tüm yorumlara açığım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın Jilet abinizi. Hoşça kalın şimdilik.